Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. O gün bu topraklarda özgür ve eşit yurttaşlar olarak hep birlikte yaşayabilmek için yine hep birlikte ayağa kalktık. Ve bizi esir etmek ve kendilerine kul etmek isteyen kimler varsa bizi vatansız, topraksız, devletsiz ve geleceksiz bırakmak isteyen hangi güçler varsa hepsini hep birlikte dize getirdik. 30 Ağustos'ta hepsine diz çöktürdük. Bugün millet egemenliğine dayalı tam bağımsız bir ülkeyiz. 30 Ağustos'ta beraber bütün dünya bilsin ki sonsuza kadar hep böyle kalacağız. Bu ülkenin sınırları Büyük Önder'in söylediği gibi yurtta barış, dünyada barış ilkesiyle çizildi. Elbette sınırlarımıza sahip çıkacağız. Bu toprakların herhangi bir biçimde istilasına elbette asla izin vermeyeceğimizi 30 Ağustos 1922'den beri bütün dünya çok iyi biliyor. Bazen sınırlarına sahip çıkmak, vatanın içerisindeki bütün olumsuz olaylara karşı dimdik ayakta durmak demektir. Ve bu milletin evlatları olarak bu cennet vatanın doğasına, havasına, suyuna, kısacası her köşesinin korunması için hep birlikte yeni zaferlere ihtiyacımız var. 21. yüzyılın zaferleri akıldır, bilimdir, ilimdir, irfandır. İşte bu yolla eğitimde, teknolojide, bilişimde, kültürde, sanatta, sporda, milletçe özellikle çocuklarımızla ve gençlerimizle çok büyük zaferlere hep birlikte imza atacağız. Bize bu umudu veren, bizi birleştiren ve millet olarak ufkumuzu açan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını bizi yeniden bağımsız, yeniden onurlu ve özgür bir millet yapan o insanlara sonsuza kadar saygı göstererek bu vatanı için gazi olmuş, bu vatanı için şehit düşmüş büyüklerimizin mücadelesinin büyüklüğünü ve kutsallığını daima hissederek yaşayacağız.
Şimdi Ekrem Başkan muhteşem bir konuşma yaptı. Tarih milletlerin hayat hikayesidir. Öyle tanımlarlar tarihi. Yıl 1071 ve Alparslan bir cuma namazı, cuma günü namazdan çıktı. Atının üstünde beyaz elbisesiyle askerlerine seslendi. Ölümü göze alarak bu toprakları fethedeceğiz. Yani Anadolu'yu. Burayı Türk ve Müslüman adaletiyle tanıştıracağız. Olabilir ki şehit düşeriz. Bu elbisem kefenimdir, beni onunla gömersiniz. Ama kazanırsak istikbalimiz buradadır. 1453 Fatih Sultan Mehmet. Aynı senin gibi. Dedi ki ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım. Bizans'a rağmen, Avrupa'ya rağmen, Haçlılara rağmen ya İstanbul'u alırım ya İstanbul beni alır. İki kararlı lider ve İstanbul alındı. Birliğimizin, beraberliğimizin daim olacağı, Cumhuriyet değerlerine sıkı sıkı sarıldığımız, bu ülkeyi tam ve kamil bir demokrasiyle yönetilir hale getirinceye kadar refah düzeyinin sadece kayrılanlara değil, herkese, hak eden herkese yayıldığı, yaygınlaştırıldığı bir ülkenin yeni baştan inşa edildiği bir gün olmasını diliyorum ve bize bırakılan atamızdan kalan bu mirası, atamızın mirasını aynı onun gibi koruyacağımıza, geliştireceğimize ve siz gençlere gerçekten gurur duyacağınız bir ülke bırakacağımıza hepiniz adına, hepimiz adına söz veriyor ve nice 30 Ağustos'ları hep birlikte beraber ve bu coşkuyla kutlamayı Allah bize nasip etsin diyorum, saygılar sunuyorum.